Evet, o kadar macera yaşadık. Hopladık, zıpladık. Ee, sağ sakallığa girdik. Kaydık da kaydık. Bitti. Artık ee, şu anda jilet gibi oldu pistler ve ee, Karakulak alt tesis ve Yalçın tesisin arasında kalan e, bu bağlantı noktasından artık e, kayıp geri Hisarcık'a arabamızın yanına dönüyoruz. Pist o kadar jilet olmuş ki şu anda pistin az kullanılan yerleri var. Oraları tercih etmeye çalışıyorum ki sıkıntı yaşamayalım diye. Evet. Yani Yalçın teleferikle yukarı çıktığınızda buradan tekrardan Hisarcık'a da dönebileceğinizi unutmayın arkadaşlar. Mustafa ile beraberiz. Tarihlerimiz yirmi beş yirmi altı sıfır iki iki bin yirmi üçü gösterirken Ercan'la beraber, Hüseyin'le beraberdik. Takipçilerimiz vardı. Onları çektim falan derken şimdi artık Hisarcık'a doğru geçiyoruz. Hemen şu karşıda görmüş olduğunuz dağın arka tarafı teleferikle gözüküyor tepede zaten. Hacılar. Ee, Hacılar istikametinde kaydık. Sağ sakallıkta kaydık. Hitit'te kaydık. Bir numara yaptık. Ee, iki numaraya gir girmedik herhalde. Girmedik. Önce divanla başladık. Divan sabahın erken saatinde buz gibiydi. Hisarcık'a arabaya park ettikten sonra divanla başladık. Bir tür divan attık. Baktık divanın tadı yok ve yirmi beş kilometre rüzgar vardı bu. E, yirmi altı sıfır iki iki bin yirmi üç tarihi saat dokuz civarında yirmi beş kilometre rüzgar vardı. Ee, Hisarcık e, rüzgar da şey tarafından geliyordu. Develi tarafından geliyordu. Biz de tam tersi istikameti. Develi tarafı güney tarafı, güney tarafıdır Erciyes'in. E, Hacılar tarafı da kuzey tarafıdır. E, orada rüzgar esiyorsa dedik, o taraftan rüzgar esiyorsa e, o zaman kuzey tarafında tam ters istikametinde rüzgar olmaz dedik. Çünkü arada bayağı bir tepe dağ var. E, aynı tahmin ettiğimiz gibi de orada rüzgar olmaz dedik ve hakikaten de rüzgar yokmuş. Ama şu mevsim itibariyle bakın burası o kadar e, artık erimeye başlamış. Yani durum Şubat ayında bu şekilde bazı yerlerde bozuk var. Bu şekilde havada e, sabah bayağı ayaz olmasına rağmen ama gündüz saatinde artık sayılır bir e, sıcaklık üç derece. Önümüzdeki çarşamba günü de sıfır derece Bu da iyi işaret değil dostlar. Evet, Erciyes Kayak Merkezi'ndesiniz. Ee, Yalçın teleferiyle üste çıktığınızda sırt teleferiyle inince ilk sağa döndüğünüzde tekrardan Hisarcık Kapı'dan şu teleferikten bahsediyorum. Şu teleferikten böyle yukarı çıkıp tekrardan bu e, benim şimdi az önce indiğim yerden Hisarcık'a tekrardan bağlanabiliyorsunuz. Evet, bu kadar e, şey olmasına rağmen, şey olmasına rağmen pislik karı e, burada baya baya bir roketleyip kaya biliyoruz. Gayet güzel gitti. Tam sezonun sonuna doğru da e, Nisan'a doğru da buralarda artık kar kalmaz. E, erimeye başlar. O yüzden bakalım bu sene. Geçen sene Nisan'ın ortasına doğru falan kaymıştı. Bakalım bu sene sezon nasıl olacak? Kar artık kar yağar. Evet arkadaşlar. Görelim neyler neylerse güzel eyler deyip ve bu turumuzu bu şekilde bitiriyoruz. Sabahleyin burada bir arkadaşla iyi tokuştuk. Arkadan vurdu. Ben onun önüne kırdım. Hata bendeydi. Önüne kırdım. Rastgele. Evet. Bugünkü aksiyonumuz bu kadardı. Bir sonraki aksiyon için bizden ayrılmayın.
Görüşmek üzere dostlar.
Mustafa'ya teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Aksiyon bizde bitmez. Ee, sağ sakallıktan ortadan girdik, Hitit'ten falan. Ee, o videoyu da kaçırmayın. O da efsane bir video oldu. Allah'a emanet olun. Abone olup paylaşmayı unutmayın. Murat Anlı Instagram adresini de e, takipte kalın. Hoşça kalın.